Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Güzelim ah, severim vallah billah. Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum.
Şuna bak şuna. Allah'ın görgüsüzü elektrikli süpürgesini almış meyhaneye getirmiş. Hayrola gezdirmeye mi çıkardı süpürgeyi Pembe?
Hakikaten ha. Çok görgüsüz gördüm ama bu kadar görgüsüzü ilk defa gördüm.
Oha oha ne yaparsın be? Aa, çirkef.
Allah'ın fukaraları. Çekemezler benim elektrikli makinamı, böyle laf atarlar. Hani kendi süpürgem diye demiyorum, dört bin beş yüz watt bunun emiş gücü vardır Allah'ıma çok şükür. Anlatanım bunun özelliklerini de çatlasınlar.
Her türlü zemini temizler, ergonomiktir. Dip köşe bucak her yeri temizlediği gibi ayrıca köpürtür, sabunlar yıkar, sonra öyle kurutur bırakır.
Aman aman.
Duydunuz değil mi? Sizden bile marifetlidir bu ana. Zelimciğim, kanun falan da çalıyor mu oğlum bu? Bu oynağın yerine kanun çalsa şurada.
İstese çalar abla ama akıllı programı var. Her türlü temizliği yapıyor. <laughs>
Duydunuz değil mi? Çok akıllıdır benim süpürgem.
<laughs>
Bu ne laubalilik pembe? Ne işi var bu süpürgenin burada?
Ama ben ne yapayım? Akıllı süpürgedir. Kalkmış gelmiş arkama takılmış. Zengin süpürgesi patroncum başka oluyor tabii canım benim ha. Bak, bak.
Ah, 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 dur, dur. Kravatım, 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 kravatım. Bu kadın beni delirtecek ya, delirtecek.
Ya yapma Pembe abla ya. Allah Allah. Patron, patron.
Ya Şahanem bir şey diyeceğim ya. Bu ana tuttu mu seni ya? Ya insan hiç ava atmak için süpürgeyi meyhaneye getirir mi ya?
Deli deli konuşma be Ferhat. Anamın hakikaten bu süpürgeyi ava atmak için getirdiğini mi düşünürsün?
Ya niye getirdi?
Sen birazdan anlarsın. Bekle.
Ethem, bak sen bütün paralarını saçtın bitirdin. Ama benim param hala bitmedi. Dolarlara bak, dolarlara.
<laughs> Sen ne dersin be çulsuz? Ben de para biter mi hiç? Denizde kum, bende para.
Gel buraya gel.
Bak bak.
Gel. Dolarlara bak, dolarlara.
Şşt, Kırnatacı.
Saç, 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 saç.
Bu Ethem aynalı sazandır ha. Gene dolduruşa geldi saçıyor anam maşallah.
Saç, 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 saç.
Allah paralara bak be var ya. Bırak şu gacıyı be.
Hı? Fırla Aliş, kaptırma paraları.
Tut şunu. Süpürgemin ne kadar marifetli olduğunu görürsün değil mi canım? Hoppa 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 hoppa. Boşuna uğraşma ana. O da benimdir. Hop hop.
Ayıp edersin ama Pembe.
Ne yapıyorum canım? Temizlik yapıyorum. Temiz olmak kabahat mıdır yani? Hop hop hoppa.
Bu ne ya? Yerde para bırakmadı Pembe abla.
İşte
Hepsini hortumladın ya.
Şimdi anladın mı anamın o süpürgeyi niye getirdiğini Ferhat'cığım? Ha?